Adem hocam, odaklanamıyorum. Bir şey yapacakken elim hemen telefona gidiyor. Ya başlamadan vazgeçiyorum. Bu dikkat dağınıklığını nasıl yenebilirim?
Hocam, senin içinde iki tane kurt yaşıyor. Biri odaklanmanı sağlayan, diğeri dikkatinin dağılmasına sebep olan iki kurt. Ve hangisini beslersen o kazanacak. Her gün elinde telefonla saatlerce kaybolduğunda, sosyal medyada bir videodan diğerine atladığında, kafelerde dedikodulara karıştığında, sonsuz dizi bölümlerine dalıp gittiğinde sen o dikkat dağıtıcı kurdu besliyorsun ve onu beslerken farkında olmadan hayallerini aç bırakıyorsun. Zihin bulanıyor, yapman gereken şeyler öteleniyor. Vicdanın rahatsız ama beynin uyumuş oluyor. Ve sonunda kendine şöyle diyorsun: Bugün de olmadı. Artık yarın yaparım. Ama o yarın asla gelmiyor. Gerçek şu ki bugün küçük bir keyif uğruna geleceğini satıyorsun. Sadece birkaç dakikalık konfor için yıllarını harcıyorsun ve sonra neden gelişemediğini, neden mutlu olamadığını bir türlü anlayamıyorsun. O yüzden şimdi sana bir teklifim var. Dikkatini dağıtan her şeyi aç bırak. Evet, aç bırak. Çünkü onlar da birer canavar ve sen onları besledikçe daha da büyüyorlar. Telefonunu sessize al. Bildirimlerini kapat. Gereksiz davetlere hayır de. Zehirli insanlarla arana mesafe koy. Çünkü senin hayalin onların gündemlerinden çok daha değerli. Sonra ne yap biliyor musun? Odaklan. Sessiz bir köşeye geç ve hayaline hizmet edecek bir şey yap. Oku, çalış, not al, deneme yap, yıkıl, tekrar ayağa kalk. Çünkü odaklanmak doğuştan gelen bir özellik değil, kas gibi geliştirilen bir disiplindir. Ne kadar çok çalıştırırsan o kadar güçlenir. Hayal et, sadece bir yıl boyunca. Evet, sadece bir yıl. Her gün sadece bir saatini odaklanarak geçirsen hayatın ne kadar değişirdi? Bu sihir değil, bu matematik, bu gerçek. Zihnini neyle besliyorsan geleceğini onunla inşa ediyorsun. İşte bu yüzden bugünden itibaren senin dikkatini dağıtan tüm kurtları aç bırak. Seni büyüten kurdu doyur ve kendine sürekli şunu hatırlat. Odaklanmamak tembellik değil, yönsüzlüktür. Ama yönünü sen çizersen zihninde seni takip eder.